Kullanılmayan ürünleri geri dönüşümde kullanarak park ve bahçelerimizi güzelleştiriyoruz. Hem çevreci bir uygulama hem de Erdemli'mizin kent estetiği açısından ekiplerimizle yedi yirmi dört çalışıyoruz.
Bak bu, bu şekilde monte edeceğiz dedin ya sen. Buna iyi bir sağlam pro, şey, profil.
Orada montaj yaptıktan sonra arkayı yeniden beyazı boyayın. İstersen bir bakalım koyduğumuz yere de diyor. Profilde kaynayacağız ya.
Profil.
Burası e, okaliptüs ağacı, kavak ağacı.
Evet. Yani.
Birleştirdik, montaj yaptık, boyadık.
Yani. Tek tek işlediler kendi.
Bunlar eski tabelalarımızın atıl parçaları, onları keserek değerlendirdik.
Evet.
Böyle güzel bir...
Güzel olmuş.
Evet.
Şey de çok güzel, şu da çok güzel.
Evet.
Evet, kelebeğimiz var.
Kelebeğimiz paletten.
Genç.
Fotoğraf çektirmek.
Aha.
Tam fotoğraf çekimlik.
Evet.
Evet. Gondolumuz eski e, şey hmm, faytonumuz eski kamelya da değil.
Kamelyadan mı? Fayton.
Eskiden salıncaklar vardı ya
Fight. Hmm.
Evet.
şöyle e, çoğu ha
Gondol diyoruz başkanım ona. Onun eskileriydi.
Evet.
Ondan boyadık, cilaladık tekrardan.
eskileri işte elektrik tekerlerinden işte eski oyun grubunun e, gölgeliği kırılmıştı, onları tamir ederek kullandık.
Hı hı. Hı hı. Bu da güzel.
Bura aynı kişi.
<laughs>